Adı Alabegüm. 2022 yılının 11. tayı. Doğum tarihi 4 Ocak 2022. Babası Ağa Karaca, annesi Begüm Ana. Bu tayımızın cidago yüksekliği 147 cm, göğüs çevresi 171 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Frikya, Ulubatur, Bürebey, Gökbakır, Kralın Adamı, Katre, Karacakurt, Son Yağmur, Ünalan ve Göreme isimli taylarla babadan, Servisu isimli tayla anadan kardeştir.